Eğer siz de evinizde duşakabin yaptırmak istiyorsanız bu video tam size göre. Bu videoda duşakabin ile ilgili yapım aşamaları, seçerken dikkat etmeniz gerekenler ve çok daha fazlasını öğreneceksiniz. Tadilatım kaç para nokta com adresinden duşakabin maliyetinizi hesaplayabilir, detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Hizmet almak isterseniz size uygun usta ve dükkanlarla iletişime geçebilirsiniz. Öncelikle duşakabin yaptıracağınız alanı iyi belirlemeniz gerekmektedir. Duşakabinler genel olarak köşe ve iki duvar arası şeklinde uygulanır. Bu sizin banyonuza göre belirlenir. Tercih ederken tesisata göre de karar vermeniz gerekir. Duşakabin seçerken aynı zamanda profil rengini veya cam rengini seçebilirsiniz. Camların temperli cam olmasına dikkat edin. Çift kapılı duşakabinler kullanış olarak daha uygundur. Dekoratif görünümlü duşakabin modellerinden de faydalanabilirsiniz. Duşakabin montajında özellikle duşakabinin duvar ve zemin ile birleşen yerlerine silikon çektirmeyi unutmayın. Daha detaylı bilgi, maliyet hesaplama, usta ve dükkan bulmak için tadilatım kaç para nokta com'u ziyaret edin.
Çekinme hiç, sor bana, için rahat olsun. Evinden hesapla, çarşıya da uysun. Ustası dükkanı burada, tadilatım kaç para? Tadilatım kaç para?